Gel.
Al.
Yok yok, uğraşma. Şey Yunus gel.
Abi ufaktan tut al gel.
Gel. Gelecek gelecek. Gel.
He?
Gel. Gel oğlum.
Ensesinden tut hocam. Enseden tut, enseden.
Gel. Enseni alamıyoruz. Ense. Gel.
Enseden tutarsan bir şey olmaz.
Gel.
O korkmuştur abi, bir şey yapmaz zaten.
Korkmuş korkmuş.
Saldırgan değil zaten ya.
İki kişi hazırla da şurayı boşaltalım.
Gel gel gel. Gel gel gel.
Ensesinden tut, enseden. Kuyruktan çekme.
Sıkışmış mı acaba?
Enseden.
Sıkışmış biraz ya.
Ha.
Ha, sıkışmış. Gel. Gel.
Kuyruktan çekersen gelmez ya.
Ha.
Çek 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 abi, çek çek çek. Enseden tut.
Gel zaten korkmuş hayvan.
Tut iyi tut.
Abi biraz daha çek alacağım ben.
Ensesinden tut, enseden.
Çek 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 çek. Çek, çek gel gel. Bak bak abi. Gel.